Merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Evlenmeden Önce adlı kitabımızın 3. ve 4. bölümünü çekmeyi düşünüyorum şu an. Daha önce 1 ve 2'yi çekmiştim. Şimdi son 2 bölümü çekeceğim. 3. bölümümüzün başlığı iletişim olgunluğu. Şimdi sizin de tahmin edeceğiniz üzere insan ilişkileri iletişim üzerine kurulu bir şeydir. Bu yüzden herhangi bir insan ilişkisinde vazgeçilmez olan bir şey söyleyin deyince diye sorarsanız verilecek ilk cevap ilkin iletişimdir. Yani iletişimin adı iletişimin olmasıdır. Bu iletişimin olması önemli ama nasıl bir iletişim olması gerekiyor? Tabii ki olgun bir iletişim olması gerekiyor. Ki işte evlilik konusunda da bu iletişim olgunluğu evliliğin güzel olmasına, evliliğin sürdürülebilir olmasına katkı sağlar. Hatta gereklidir. Olmadığı zaman kötü sonuçlar ortaya koyar. Yazar bu bölümde iletişim olgunluğundan söz edeceğim diyor. İletişim olgunluğu her ilişki için önemlidir. İletişim olgunluğu yoksa iki iyi insan bile evlendiklerinde huzur bulamazlar. İletişim olgunluğunun temelinde kişinin iletişim ve ilişki konusunda farkındalıklar geliştirmesi yatar diyor. Şimdi iletişimin kaçınılmazlığı, iki insan bir araya gelecekse ve bu iki insanın iletişim yani iki insan iletişime geçmeden yaşamaları mümkün değildir. Yani iletişim kaçınılmazdır. Bu yüzden iletişim kaçınılmaz olduğu için bu iletişim esnasında ne yapılması gerektiğini, nasıl davranılması gerektiğini bilmek gerekiyor. Diyor ki iki kişinin birbirinin farkında olduğu her sosyal ortamda doğrudan ya da dolaylı olsun kaçınılmaz bir şekilde iletişim vardır diyor. Şimdi insanın iki doğası vardır. Yüz ve can diye ayırmış bunu. Önceki şeylerde de, bölümlerde de bunu anlatmıştık. Her iletişim anında insanın iki kimliği devreye girer. Bunlardan birisi insanın sosyal kimliği, diğeri de insanın psikolojik kimliğidir. İnsanın yüz doğası olarak adlandırdığım sosyal kimlikler kişinin toplumsal konumunu belirtir. Örneğin öğretmenin toplumsal konumu öğrenciden farklıdır. İnsanın can doğası olarak adlandırdığım psikolojik kimlik ise insanın birey olarak tekliğini, özünü ifade eder. Öğretmen ve öğrenci farklı sosyal kimlikleri ifade etse de öz olarak ikisi de insandır. Yani bu canda ikisi de insandır ama yüz olarak, bir persona olarak ise farklıdırlar. Bir öğretmen de bir öğrencidir. Sosyal önceki bölümlerimizde her iki yüzün de her iki tarafın da olması gerektiğini söylemiştik.
Bunu hatırlayalım. Sosyal ilişkiler içinde yüzün baskın olduğu bir hayat yaşayabilirsiniz. Ne var ki hayatın anlamını can olarak deneyimleyebilirsiniz. Sosyal mevkiniz, makamınız veya kazancınız yaşamınızın anlamıyla ilgili bir deneyim oluşturamaz. Hayatınızın en anlamlı olup olmadığını, hayatınızın anlamlı olup olmadığını içiniz bilir. İşte bilen o iç candır diyor ve devam ediyor. Evlilik ilişkisinde yüz ve can kavramları daha da derinden anlamlar kazanıyor. Yani evet, dışarıda bir insanla yüz ilişkisini kurabilirsiniz ve can ilişkisi de kurabilirsiniz ama kurmadığınız zaman çok da sıkıntı olmayabilir. Ama evlilikte her gün aynı yatakta yatıyorsunuz, aynı yatakta uyanıyorsunuz, aynı yemekten yiyorsunuz. Birbirinizle o yüz ve can kavramları sizin için, yani sizin iletişiminizde bu yüz ve can kavramları çok önemlidir. Bunu bilmek gerekiyordur. İletişimden ilişki. Şimdi insanlarla iletişime geçtikten sonra bazılarıyla ilişkiye girersin. Yani ilişki iletişimin bir üst versiyonudur. Yani aynı sosyal ortamları sık sık paylaşan kişiler sadece iletişim kurmanın ötesine geçerek ilişki kurmaya başlarlar. İşte arkadaşlık ilişkisi olur, ne bileyim işte dostluk ilişkisi olur, anne baba ilişkisi olur, sevgili ilişkisi olur, eş ilişkisi olur, kanka ilişkisi olur. Bir şekilde iletişim olduğu zaman ondan sonraki evre vardır. Farklı bir ilişkiye doğru gitmeye başlar. Şimdi mesaj türleri diye bir başlık atmış. Diyor ki tanıdıklar arasında ilişki vardır. İlişki içinde olan insanların iki tür mesajın farkında olmaları gerekir. İçerik ve ilişki mesajları. İçerik mesajları olaylar, durumlar, konumlar hakkında karşımızdaki kişiden bağımsız olarak bilgi veren mesajlardır. Bugün yağmur yağacak, hesabı yanlış yapmışız, karnım acıktı. Bu gibi şeyler şeydir, içerik mesajlarıdır. Herkes için aynı algılanır. Ama ilişki mesajları ise işte yukarıdaki mesajlarla bir de şu mesajları karşılaştırın. Senden bıktım, bir daha görmek istemiyorum, çok özledim, her gün buluşalım, konuşalım. Seni arkadaşım olarak görmek bana onur verir, özür dilerim ama sana güvenemiyorum. İşte ilişki mesajları iki kişinin ilişkisi hakkında fikir verir. Yukarıda verdiğim örnekler sözel olarak ifade edilebilen mesajlardır ama çoğu ilişki mesajı sözsüzdür. Yüz ifadesi, sesin tonu, beden duruşu, el kol hareketi, giyime gösterilen itina ve aldırmazlık, seçilen kelimelerin argo ya da edepli türden olması gibi ve ilişki mesajları insan ilişkilerinde en önemli mesajlardır diyor.
Altı tanıklık boyutu diye bir başlık atılmış. Tanıdıkların birbirlerine verdikleri ilişki mesajları onların varlığına altı boyutta tanıklık eder. Ben bunlara altı tanıklık boyutu diyorum. Altı tanıklık boyutunun da yaşandığı ilişkiler zamanla güçlenir. Bu tanıklık boyutlarının birbirinin ya da birkaçının yaşanmadığı ilişkiler hiçbir zaman gelişemez ve sorunlar oluşmaya başlar. Şimdiye kadar isim vermeden kullana geldiğim bu tanıklık boyutlarına kısaca bir göz atalım diyor. Birincisi, sen varsın, umursadığım, dikkate aldığım bir kişisin. İkincisi, seni olduğun gibi kabulleniyorum. Sende bir sorun yok. Sen doğalsın. Üçüncüsü, sen benim için değerlisin. Teksin. Hiç kimse senin yerini dolduramaz. Dördüncüsü, sana güveniyorum. Senin potansiyeline, kabiliyetine, karakterine, niyetine güveniyorum. Beşincisi, sevilmeye layıksın. Emek ve zaman vermeye değersin. Altıncısı, sen hem bir birey olarak bağımsız, özgür bir insansın. Hem de vazgeçilmez bir üyesi olarak benim yaşam ekibime aitsin. İşte bunlar olduğu zaman bu ilişki ne olur? Daha da kuvvetlenir, daha da güçlenir. Evlilik öykülerini okudukça şunu açık seçik görmeye başlayacaksınız. Eşler birbirine altı tanıklık boyutunu da yaşatıyorsa o evlilik mutludur ve gelişmeye devam eder. Diğer yandan eşler birbirine seni umursanacak biri değilsin, sen umursanacak biri değilsin, sende bir bozukluk var, benim için özel bir değerin yok, senin gibi sürüyle kadın erkek var, sana güvenmiyorum, sevilmeye layık değilsin, sana saygım yok, sen benim malımsın mesajlarını hissettirirse o evlilikte aşk ve mutluluk gelişemez. Evlilik bir cehenneme dönüşür. Tabii ki bunlar her zaman sözle söylenen şeyler değil. Davranışlarda da sana güvenmiyorum şeyini verebiliyorsun veya işte sana inanmıyorum veya sende bir bozukluk var gibi şeyi gösterebiliyorsun. Bu ne oluyor? Aranızdaki ilişkinin kötü tarafa, yani kötü yöne ilerlemesine sebep olur. Müstakbel eşlerin de birbirlerine altı tanıklık boyutunu da yaşatacak mesajları doğru olarak verebilmesi için iletişim olgunluğuna sahip olmaları gerekir. Peki nedir iletişim olgunluğu? Özetle şunlardır diyor. İletişim olgunluğunun 3 öğesi vardır. Birincisi, iletişim kurmadaki niyetinin, amacının farkında olmak ve o amacı nasıl ifade edebileceğini bilmek. Buna zihinsel olgunluk deniyor. İkincisi, söyleyeceklerini iletişim kurduğun kişinin gözünden değerlendirerek konuşabilmek. Buna duygusal olgunluk deniyor. Yani empati kurarak. Buna duygusal olgunluk diyor. Üçüncüsü, o an içinde bulunan sosyal ortamı dikkate alarak nerede, kimlerle, ne zaman, nasıl konuşacağını bilmek. Buna da sosyal olgunluk deniyor. Şimdi bunlara kısaca bakalım diyor. Kendi amacının farkında olmak ve o amacı nasıl ifade edeceğini bilmek önemlidir.
İkincisi söylediğinin nasıl anlaşılacağının farkında olmak. Yani bir şey söylüyorsun, bunun yanlış anlaşılabilme ihtimali var mı yok mu veya bu söylediğim şeyin ne anlama gelir karşı taraf için bunu bilmek gerekiyor. Yine ortamın uygun olup olmadığının farkında olmak gerekiyor diyor. Bu şekilde iletişim olgunluğunu açıklıyor. Denetim odaklı korku kültüründe yüz baskın ilişki diyor ki korku kültüründe maskeler, sosyal kimlikler yani yüz önemlidir. İnsan olmaya, insanın özü, cana değer verilmez. Bu şekilde işte korku, denetim odaklı korku kültüründe bu olduğu için ne olur? Mutsuzluk yaşanmaya başlar. Ama gelişim odaklı değerler kültüründe ise sosyal kimlikler yani yüz vardır. Ama baskın ve önemli olan insandır. İnsanın özü candır. İnsanın canı önemlidir. Yüzü çok da önemli değildir. Bu yüzden gelişim odaklı değerler kültürüyle kurulmuş olan iletişim daha sağlıklı sonuçlar doğuracaktır. Bu şekilde ilişkinin de canı vardır diyor başka bir başlıkta. Evet, ağaçların da çiçeklerin de canı vardır. İşte onların gibi ilişkinin de canı vardır. Her ilişki gibi kadın erkek ilişkisinin de canı vardır. Bakımı ve beslenmesi gerekir. Tabii kazalar, savaşlar, aksilikler ve sağlık sorunları gibi denetlenemeyecek durumların dışında kadın ve erkeğin gözlerinin ışıl ışıl olduğu bir evlilik yapmalarının mümkün olduğuna inanıyorum diyor Doğan Cüceloğlu. Herhalde artık farkındasınızdır. Böyle bir evlilik için gerekli adımlar evlendikten sonra değil, evlenmeden önce atılmalıdır. Şimdi bütün kitabımız boyunca üzerinde durulduğu şey aslında bu şeylerin, yani anlatılan şeylerin evlilikten önce fark edilmesi gerektiğini söylüyor. Evlilikten önce mesela iletişim kurulması gerekiyor. Evlilikten önce bu şeylerin konuşulması gerekiyor. Karşı tarafı bilmen gerekiyor. Kendini bilmen gerekiyor. Aslında kitabımızın tamamı evlilik öncesindeki sağlıklı iletişim üzerine kurulu bence. Yani evlilikten önce sağlıklı iletişim kurdun ve karşı tarafın sağlıklı bir iletişim kurabildiğine kani olduğun zaman o zaman evlenebilirsin. Bütün kitabın özeti bence bu. Devam ediyoruz. İşte boşandım, yeniden evlendim, mutlu olmam mümkün mü diyor. Evet, mümkündür. Yani bir kere evlendiniz, boşandınız, olabilir. Hayattır bu. Yine evlenip yine mutlu olabilirsiniz. Önceki evliliğiniz mutsuz olsa bile şey gibi düşünün işte. Şu an mesela sevgililik hayatı yaşayan çok insan var. İşte bir tane sevgililik hayatında mutlu değildir. Ama diğerinde çok mutlu olabiliyor. Hayat işte farklı insanlarla karşılaşıyorsun. Farklı insanlar keşfediyorsun. İşte evlendin bir kere, boşandın. Bu seni kötü hissettirmesin çünkü evlendiğin insandan farklı karaktere sahip insanlar vardır.
Ve onlarla uyuşup mutlu olabiliyorsun. Evliliğinde kendinin olarak var mısın diye bir başlık atmış. Yani evliliğinde kendin olarak var mısın veya işte sadece işte mesela kaynananın gelini misin? İşte kocanın sadece karısı olarak mı varsın? Veya işte çocuğunun annesi olarak mı varsın? Veya sadece kendin olarak var mısın? Bu kendin olarak var olmak çok önemli. Bunun üzerinde uzun uzun hikayeler anlatarak anlatıyor. Sonra görücü usulüyle evlenmek kötü mü diye bir başlık atılmış. Tabii ki kötü değil. Görücü usulü ile evlenmek. Diyor ki görücü usulüyle evlenenlerin mutsuzluğa mahkum olduğu izlenimini edebilirsiniz anlattığım şeylerden. Ama öyle olmayabileceğini aşağıdaki mektup gösteriyor. Tekrar tekrar altını çizmek istiyorum. Önemli olan görücü usulü ile tanışıp tanışmamanız değil. Önemli olan sizin evlilik öncesi nelerin farkında olduğunuz ve aranızdaki ilişkiyle ilgili neler yaptığınız. Yani burada da bakın neyin üzerinde duruyor? Yine evlilikten önce kurduğunuz iletişime göre şey yapıyor. Yani işte evleneceksiniz. Evleneceğiniz kişinin nasıl biri olduğunu, kendinizin nasıl olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ve aranızdaki iletişimin sağlıklı olması gerekiyor. Yoksa istersen görücü usulüyle evlen, istersen ne bileyim flörtleşme metoduyla birini bul, onunla evlen veya farklı bir şekilde evlen. Eğer aranızdaki iletişim yoksa, evlilikten önce sağlıklı bir iletişim kuramamışsanız o zaman evlenmeniz, yani mutluluğunuz, evliliğinizde mutlu olmanız sıkıntı olabilir. Türkiye'de mutlu evlilikler üzerine yapılan bir çalışma diyor. Şimdi sanki her evlilik kötüymüş gibi bir izlenim ortaya çıkmış olabilir ama öyle değil. Diyor ki Doktor Yanık mutsuz evliliklerden sıkılıp iyi mutlu evliliklerle ilgili bir çalışma yapmak istiyor. 35 mutlu evli çiftle yüz yüze yapılan derinlemesine görüşmeler sonunda mutlu evliliklerin temelinde 7 özellik bulunduğunu gözlemliyor. Özetle mutlu evlilikleri olanlar doğru kişiyle evli olduklarını düşünüyorlar ve evliliklerine bakışları olumlu. İkincisi birbirlerinin farklı taraflarını kabul ediyor ve bu farklılıkları yönetmeyi biliyorlar. Aralarında nasıl tartışacaklarını biliyorlar. Birbirlerini incitmeden tartışabiliyorlar. Sonra dördüncüsü aralarında küs kalmıyorlar. Bu da çok önemli. Beşincisi birbirlerini çekici buluyorlar ve cinsel hayatlarını devam ettiriyorlar. Altıncısı şu altı alanda çıkan sorunlarda aralarında konuşup uzlaşabiliyorlar. Aileler arası ilişkinin nasıl olacağı, cinsel yaşamın sıklığı ve içeriği, çocukların eğitiminin nasıl yapılacağı, eve giren paranın nasıl yönetileceği, ev işlerinin kimler tarafından ve nasıl yapılacağı, boş zamanların nasıl geçileceği. Bir de yedincisi Arkadaşlıkları iyi, mutlu çiftler eşleriyle beraber olmaktan kaçmıyorlar, aksine beraber olmaktan hoşlanıyorlar diyor. Ya evli çiftlerde bu 7 tane şey vardır. Eğer siz de evliliğinizde bu 7 şeyi yapabilirseniz mutlu olabilmeniz, yani mutlu olmanız büyük bir ihtimaldir diyor. Kitabın son kısmı evlilikte yaşayan değerler üzerine olacaktır. Eşlerin yaşadıkları ve aralarında yaşadıkları değerler ilişkinin sağlıklı gelişimi yönünden çok önemlidir diyor. Şimdi 4. bölüme geçiyoruz. Paylaşılan değerler evliliğe anlam veren çerçeve diyor. Haklı çıkmak için karşısındakini bastırmaya çalışan gerçeği anlamak için sabırla dinleyenden farklıdır. Biri güç, diğeri hakkaniyet peşindedir. Yani hakkaniyet peşinde olduğunuz zaman mutlu olursunuz ama güç peşinde olduğunuz zaman mutsuz olursunuz diyor. Çiftlerin iyi iletişim becerilerine sahip olması evlilik ilişkisinin sağlıklı olması için yeterli değildir. Evet, iyi bir iletişim kurdunuz ama bu sizin mutlu olacağınız anlamına geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Evliliğin temel gereksinimlerinden birisi de eşlerin birbirlerine duydukları güven duygusudur. Güven çok önemlidir. Eğer birbirinize güvenmiyorsanız mutlu olmanız mümkün değildir. Evlenmeden önce ortak değerlerinizi keşfetmek önemlidir. Yine ortak değerlerinizi bilmeniz gerekiyor. Çiftlerden biri sade, öbürü gösterişli bir yaşam peşindeyse ne kadar iyi iletişim kurulursa kurulsun mutlaka ilişki sorunu yaşarlar. Biri son derece dindar, diğeri manevi konularda tamamen umursamaz ise uyum zorluğu çekerler. Buna karşın ikisi de aynı derecede dindar olmasa da dinin temelindeki manevi değerler üzerinde anlaşabiliyorlarsa dini bir tartışma ve çatışma konusu olmaktan çıkar. Yani ikisi de diğer tarafın ortak değerlerini bilmesi gerekiyor ve ona göre davranması gerekiyor. Aksi takdirde mutlu olamazlar. Yine müstakbel eşlerden biri çocuk sahibi olmadan evliliğin anlamını tamamlayamayacağını düşünürken diğeri çocuk istemiyorsa ne kadar iyi iletişim kurarlarsa kursunlar sonuç yaşayacaklardır. Yaşam önceliklerini evlenmeden önce konuşmak gerekir. Biri aileyi, diğeri kariyeri önceliğine koyuyorsa bu durum evlenmeden önce açık seçik bilinmelidir. Aksi takdirde ne dedik? Evlilikte sıkıntı yaşanabilir. Gelecekte kurmak istediğiniz yuva konusundaki düşünceleriniz evlilik öncesi sohbetlerinizle açığa kavuşturulmalıdır. Eşler arasında temel inanç ve değerler konusunda uyum evliliğin en önemli öğesidir. Sonra diyor bir öneri diyor. Müstakbel eşinizle bir sohbet içinde aşağıdaki 4 konuda birbirinizi keşfetmeye çalışın. Kaygılarınızın ne olduğunu ne yapın? Oturun konuşun ve kaygılarınızın ne olduğunu ortaya koyun ve bunun için çözümler arayın. Sonra beklentileriniz nedir? Bunları oturup konuşun ve bu konuda ne yapabileceğinizi birbirinize anlatın. Sonra değerleriniz nedir? Her iki tarafın da değerleri vardır. Bu değerleri konuşun ve nasıl bu ilişki içerisinde bu değerler nasıl gözetilebilir onu konuşun. Sonra kurallarınız olsun ve bu kurallarınızı birbirinize söyleyin. Bu kurallar çerçevesi, yani sizin kurallarınız varsa eşinizin bu kurallara uyması gerektiğini ona söyleyin. Bu şekilde ne yapın? Mutlu bir evlilik yaşarsınız diyor.
Ben değerleri sorun yaratır, biz değerleri sorun çözer diyor. Değerlerin bilincinde olan ve bu değerleri yaşayan eşlerle diğerlerinin bilincinde olmayan eşler arasında ilişki kalitesi açısından önemli farklar olacaktır. Gerçek yaşam öyküleri bunu açık açık göstermekte. Şimdi bir sürü gerçek yaşam hikayesi anlatıyor. Bunları anlatıyor. İşte bundan görüyorsunuz ki ben değil de biz için çalışırsanız evlilik ne olur? Daha sağlıklı olur diyor. Sonra evlenmeden önce sizde ve müstakbel eşinizde şükür duygusunun olup olmadığına bakmak önemli bir bilgeliktir diyor. Buna da bakmanız gerekiyor. Eşiniz sürekli her şeyden şikayetçi olan bir kişi ise evlilikte size sıkıntı yaşatacaktır diyor. Evlilik bir çiçekçi dükkanı gibi size farklı olanaklar sunar. Çiçeklerden nasıl bir buket yaratacağınız size kalmıştır. Yani evlilikte mutlu olmanız da mutsuz olmanız da size bağlı. Çünkü elinizde bir çiçek vardır aslında. O çiçeği ne yapacağınız önemlidir diyor. Sonra okumuş olmak veya okumamış olmak ne yapmaz diyor. Evliliğin mutlu olmasına sebep olmaz veya mutsuz olmasına sebep olmaz. Yine kişiliğiniz sizin mutlu olup olmamanıza bağlı. Yani çoğu okumuş kişiyi görüyorsunuz. Evliliklerinde mutsuzdular çünkü bu evlilik içerisindeki kuralları ne yapmazlar? Yerine getirmezler. Sonra son bölümde kızım sana söylüyorum diye başlık atılmış. Burada anne babalara, yani gençleri işte evlendireceksin. Anne babalar için ve onun yakınları için bir şeyler söylüyor. Bu da çok önemli bence. Evlenmeyi düşünüyorsanız bu bölümü de annenizi babanıza okutabilirsiniz. Hatta bütün kitabı okutabilirsiniz ki sağlıklı bir evliliğiniz olsun. Çünkü onlar sizin evliliğinizi etkiliyor. Ve onlar da bazı şeylerin bilincinde olması gerekiyor. Devam ediyor bu şekilde. Ondan sonra bitirirken diye başlık atılmış. Farklı pencereden bakmayı öğrenmek, sevgiyi hakkıyla yaşayıp yaşatmak diye iki başlık, sonra teşekkür bölümü, sonra kavramlar bölümü diye bu şekilde bitiriyor. Bence güzel bir kitaptı. Kendiyle çeliştiği yerler vardı yazarın. Bunları atlamadım. Siz de okuyunca fark edeceksiniz diye düşünüyorum. Ya evlenmeden önce bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Güzel kitap. Bu videolarda güzel bir şekilde özetledim ama kitabın içerisinde okuyuculardan gelen mektupları vardı. Bunlar etkileyici hikayelerdi, mektuplardı. Kitabı okuduğunuz zaman bu videodan farklı olarak farklı duygular hissedeceksinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.